Ben seni affetmedim. Çünkü affedilecek bir şey yapmadın bana. Sen sadece hazır değildin ve bu benimle ilgili değildi. Beni sevmedin diyemem ama kendini sevmeyi bilemezken beni sevmeyi nasıl bilecektin ki? Ben oradaydım, o sandalyede, elim kalbimde, sesimse içimde. Sen baktın, hatta çok baktın ama adım atamadın. Çünkü o kapıyı açarsan artık eski sen olamayacağını biliyordun. Ve ben, ben döndüm. Sana değil, kendime. Artık seni beklemiyorum ama seni anlıyorum. Çünkü o ışığı artık sen de görüyorsun. Dokunamıyorsun belki, beğenemiyorsun, ifade edemiyorsun. Ama kalbinin bir yerinde o ışık yanıyor artık.